Bugün Türk siyasetinde ciddi bir temsil sorunu yaşanıyor. Aşırı uçlar, marjinal akımlar ve tehlikeli oluşumlar ittifak sisteminin Türk siyasetine dayattığı kutupları esir alarak Türkiye'nin üzerinde hakimiyet kurmaya çalışıyorlar. Bunun karşısında ise biz İYİ Parti olarak makul, hür ve milli bir siyaset anlayışını Türk siyasetinde yeniden egemen kılmanın mücadelesini veriyoruz. Elbette birileri bundan çok rahatsızlar. Öyle ki gelin millete soralım, milletin iradesi esastır diyoruz, en iyisini biz biliriz diyorlar. Milletin tercihlerini yok sayan dayatmalara karşı çıkıyoruz. Sanki kötü bir şeymiş gibi yüzlerini çarpıtarak sağcı diyorlar. Demokrasi çağrısı yapıyoruz. Gelin her parti seçimlere ayrı girsin, milletimize seçenek sunalım diyoruz. Kürsülerden hakaret ediyorlar. Türkiye'nin geleceği diyoruz, belediyeler bize lazım, sakın ha diyorlar. Memleketin güvenliği, huzuru diyoruz, iktidara yanlamakla suçluyorlar. Yeni bir siyaset anlayışını savunuyoruz. Çift taraftan yandaş medyalar üzerinden parmak sallıyorlar. Ez cümle bizlerden kendilerine göre, kendileri için ve sadece kendilerine yarayan bir sistemin parçası olmamızı istiyorlar. Bunun için de aba altından sopa göstererek bizleri yıldırabileceklerini zannediyorlar. Yalanla, iftirayla, dedikoduyla bizi bastırabileceklerini sanıyorlar. Duvarlarla, engellerle, tuzaklarla bizi durdurabileceklerini sanıyorlar. Ama çok yanılıyorlar. Çünkü başta ben olmak üzere hiçbirinizin şahsi sırrı, şahsi sırtında yarası yoktur. Ailemden geçen bir tavsiye vardır. Kişisel yamuk sırrı olan meşhur olamaz. Tekrar söyleyeyim. Kişisel yamuk sırrı olan, sırtında yarası olan meşhur olamaz. Dolayısıyla biz bu yola böyle temiz, şeffaf, dümdüz olduğumuz için çıktık ve tam 6 yıl oldu ama hala anlayamadılar. Bizi sindiremeyeceklerini hala anlayamadılar. Bizi korkutamayacaklarını hala anlayamadılar. Her fırsatta bizi gömmeye çalışıyorlar ama bizlerin tohum olduğumuzu hala öğrenemediler. Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, Biz İYİ Partiliyiz. Milletten başka kimseye boyun eğmeyiz. Milletten başka kimsenin karşısında hazır ola geçmeyiz. Kurulduğumuz günden beri yalnızca milletimize güveniyoruz. Sırtımızı da yalnızca milletimize yaslıyoruz. Dolayısıyla bu yolda kimseler kusura bakmasın. Milletimizden başka da hiç kimseye ihtiyaç duymuyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Cumhuriyeti yükseltecek olan sizlersiniz diyerek verdiği kutlu görevi siyasetin yeni düzenini kurmak için üzerimize alıyoruz. Hürüz, haklıyız, hakkın yanında duruyoruz. Vizyonumuzla, çözümlerimizle, kadrolarımızla Türkiye'nin demokratik milli yükselişini gerçekleştirmeye geliyoruz. Bu kutlu yolda Allah yar ve yardımcımız olsun. Cenab-ı Hak gayretlerimizi ibadet saysın, gazamız mübarek olsun.